Cet air qui m'obsède jour et nuit.
İnsanların aynası kitaplardır.
Kütüphane zamana açılan bir kapıdır.
Kitapları yakmaktan daha büyük bir suç varsa o da onları okumamaktır.
Kitaplar uygarlığın önderliğini yapan ışıklardır.
İyi bir kütüphane, evin içindeki dev bir imparatorluktur.
Kitapların kendi kaderleri vardır.
İyi bir kitap hazinedir.
Kitaplar en iyi arkadaştır.
Padam, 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 il arrive en courant derrière moi. Padam, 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 il me fait le coup du souviens-toi. Padam, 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 c'est un air qui me montre du doigt. Et je traîne après moi comme une drôle d'erreur cet air qui sait tout par cœur. Il dit rappelle-toi tes amours, rappelle-toi puisque c'est ton tour. Y a pas de raison pour que tu ne pleures pas avec tes souvenirs sur les bras.
Kütüphaneler bütün ülkelerin ölümsüzleriyle doludur.
Mes vingt ans font battre tambour.